Selam, nasılsın? Kore sevdalıları olarak toplandık. Şimdi çok fazla Kore markası, işte web sitesi görüyoruz ama her ürün bana müthiş güven vermiyor, dürüst olmak gerekirse. Bir emekli öğretmen edasıyla seçiyorum. Hangisi düzgün, ne olur, içerikler neler diye. Yine seçip böyle benim için en gözde olanları sana anlatmak istedim. Bir kere kriterlerim, cildimde bıraktığı etki, işte içerik vesaire bunların hepsi var ama daha web sitesindeki özen e, ya da ürünler elime ulaştıktan sonra ya da oradaki font boyutu bile, hassasiyet, özen bile beni etkiliyor. Bakar mısın dizayna? Özeni görüyor musun? Bir tane daha göstereyim. Kastettiğim özen ve kalite aslında tam olarak böyle bir şey. Çok ürün var ama yani yazı tipi bile Allah'a emanet, ben sana öyle diyeyim. <laughs> Bugün o yüzden ben özellikle seçtiğim en gözde ve işe yarar ve en yeni şeyleri de sana anlatıyor olacağım. Kaine benim kalbimi kazandı. Kaine'le bir bağ kurdum. Bağ kurduğum şeyi de yanımda taşırım arkadaşlar. Güneş kremi özellikle bu dönemde e, bir tane en yeni çıkan Green Fit Pro Sun var. Bir de Chaga Collagen Collagen Charging Serum var. Bunlardan konuşacak bir tane de yenileme ürünü var. Yani bu yaz ayında yemeyip içmeyip artık bunları sürüyor oluruz diye düşünüyorum. İlkiyle başlıyorum. Ben şu ürünü sana göstermeden, yüz görümlüğü yapmadan önce senden bir şey istiyorum. Like atabilirsin, zilleri açabilirsin, abone olursun, eşine dostuna belki bu videoyu gönderirsin, yararlanabileceklerini düşündüklerine. Çok hoşuma gider. Yani şu özen, şu özene bak ya. Ya bundan konuşalım yani, anladın mı? Bana bu hissiyat geçiyor arkadaşlar. Çok kaliteli ve iyi geliyor. Nasıl olduğuna da bir bakmak istersek eğer, tabii ki müthiş bir yenileme ürünü. Bir yakından inceleyelim isterim. Hemen sana olduğu gibi göstereceğim. Böyle geçiyorum bunu. Şimdi iki tarafı bir karşılaştıralım. Şöyle bir bak. Bir taraf böyle, diğer taraf böyle. Herhangi bir parlaklık, ekstra bir şey görüyor musun? Ben görmüyorum. Ay hissi o kadar güzel ki ya beni mutlu ediyor yani gerçekten. Ee, şöyle bunun içeriğinde, hissinden de konuşacağım detaylı ama içeriğinde bir kere mugwort var, yeşil çay var, sentele ve U V filtreleri var. Tasarımı muhteşem. Bunu yani bir anahtarlık olsa şuradan zincir geçirir, bak yemin ediyorum yani anahtarlık yaparım o derece. Ve bıraktığı hissiyat kadife gibi yumuşacık. Parlama yok, yapışkanlık yok. Yani özellikle yağlı ciltler bunu böyle nasıl diyeyim minnetle kullanır.
Her cilt tipinin çok iyi anlaşabileceğini düşünüyorum bu arada. Evet, bir matlığı var, parlaklığı yok. Ama zaten hepimizin cildi yaz döneminde daha böyle terleme ve daha sebumun fazla salgılanmasını düşünürsek eğer bu her cilt tipiyle anlaşacaktır diye düşünüyorum. Özellikle böyle e, spor aktiviteleri yapıyorsanız ya da deniz havuz kenarındaysanız defalarca yenilemeniz gerekiyor ki e, zaten yenilemelisiniz iki üç saatte bir. Makyajı bozmuyor. Belirgin bir kokusu yok. Atın çantanıza, plaj çantanıza, dışarıda taktığınız çantaya bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tek önerim, e, şimdi cildimin üstündeki hafif sebumu burası birazcık alıyor doğal olarak. Bu bir stick formatı. O yüzden bunu bir diğer yenilememde açıkçası şöyle bir ıslak mendille ya da şöyle bir şeyle alırdım. Çünkü hafif buraya tozların bir tık yapıştığını görüyorum. Ha, makyajımı almadı bu arada. Görebilirsin, makyajımı almadı. Ama cildimdeki tozların bir tık buraya geldiğini düşünüyorum. O yüzden hijyen sebebiyle bunu da göz ardı etmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu arada ürünleri detaylı incelemek istersen aşağıya zaten detaylarını e, bırakıyor olacağım. Kaine'ciyiz ya. Yine geldik bir ikinci ürüne. Bu Kaine'in en yenisi. Hani böyle bunu bekledik yani. Ne zaman acaba işte kargolanıyor falan diye. Bir senin radarından geçecek mi bir bak bakalım. Yapısını da göstereyim. Şimdi bu birazcık oturacak tabii ki. Ben bunu cildime de denemiştim. Şöyle, bu ürün hibrit bir ürün. O yüzden mineral filtreler de olduğu için bir tık, yani sanki şöyle gözümde görüyor, yarım ton daha açıyor gibi. Nemli ve hafif de parlaklık ve ıslaklık bırakan bir ürün. Şimdi bu ürünü niye koşarcasına aldık? Bu ürün arkadaşlar daha böyle tere ve aşırı sebuma dayanıklı. O yüzden spor aktiviteleri, dışarıda bulunduğumuz aktiviteler, havuz, plaj, deniz kenarında çok daha iyi olabileceğini düşündüğüm bir ürün. Şimdi şöyle bir durum var. Ben gerçekten çok mineral filtreci bir insanım. Ama işte yüzümüzü şöyle yapmakla, işte yüzerken vesaire mineral filtrelerde biraz da elimiz yüzümüzde çok geziyorsa şey olabiliyor. Biraz filtreler kırılabiliyor. O yüzden kimyasalları bir tık daha önerirler. Bu ürün hibrit bir ürün. Cildin çok çok beyazsa zaten iyi anlaşırsın ama daha böyle buğday tenliyse hafif de burayla birazcık farkı olabileceğini söylemek isterim. Bu ürünün içeriğinde de pantenol var bu arada. Hyaluronik asit var. Bu zaten nemi, o yapıyı veren o. Yeşil çay, E vitamini ve ektoin gibi antioksidanlar da var içinde. Hiçbir kokusu yok. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Göz yakmıyor. Yani ben direkt gözümün ta dibine getirmem ama hafif buraya ister istemez geliyor biliyorsun ki. Silgi gibi soyulmuyor. Ciltte bir ton eşitliği yaratıyor. Yani bunun üstüne çok güzel e, makyajı yedirebilirsin. Parlak bir şekilde de gezersin. E, dediğim gibi nemi fulluyor. Yapışkan bir yapısı var mı diye Zaten yok. Hani bu sanki bu ürün nasıl bir şey biliyor musun? Bir nemlendirici sürmüşsün hissiyatına. Yani güneş kremi sürdüm kalınlığı ya da o tabakası kesinlikle yok. O yüzden ben son teknoloji yeni filtreler de içeriyor diye hatırlıyorum. Spor sonrası ben delice spor yaptığım bir zamanda baktığımda yine sabit cildimde duruyordu. Bu anlamda da üstün bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bol bol kullanıyor olacağım. Seyahatlerimde de havuz maceralarımda da beni bekliyor olacak. Gelelim üçüncü ürüne. Bu bir aşk, bu bir kara sevda. Ben çok anlattım bu ürünü. Çok küçük halinde denemiştim ama bunu almak zorundaydım. Normalde bu kadar böyle yapılı ve yoğun bir ürünü daha kış aylarında kullanmayı, istifade etmeyi seviyorum. Ama şu dönemde de yazın bazı içerik kısıtlaması, hani güneş hasarından, hassasiyetinden dolayı olduğu için yine zaman zaman bunu kullanıyor olacağım. Bu ürünü benim gözümde çok üst kategorilere çıkartan şey, bu kadar bir ürün nasıl dolgun ve doygun ve nemli hissiyat verebilir? Şimdi çok böyle ışıl ışıl nemli ürünleri kullanıyoruz ama ben bakıyorum cildime on beş yirmi dakikadan sonra ürün kalmamış gibi oluyor. Bu hiç öyle değil. Çok çılgın. Yapısını sana göstereceğim. Şöyle kıvamlı kıvamlı zaten. Kendine has bir kokusu var. Ama kokudan ziyade bu ürünün içerikleri çok sağlam. İçinde chaga mantarı var. Chaga mantarı benim uzun zamandır e, radarımda ve mantarların şahı falan diye geçiyor. E, ilginç bir mantar türü. E, bu içerikli ürünler benim cildime hep çok iyi geldi. Bu ürün de iyi gelince o yüzden peşine düştüm. Chaga mantarı bu arada antibakteriyel özellikler içeriyor. Bir antioksidan ve ilk içerik, bu ürünün ilk içeriği bu. yüzde yetmiş oranında bunu içeriyor. Aqua, water falan yok. Yani direkt aktif içerikleri olduğu gibi koymuşlar içine. Peptit formülasyonu var içinde. Peptit formülasyonu ciltte sıkılık, gerginlik veriyor. Ve yüzde beş squalen ve aynı zamanda jojoba yağı ve bir sürü yağ var. O yüzden bunu şöyle ekstra bir şey söylemem gerekiyor. Cildin yağlıysa, işte esen, e, nasıl diyeyim, çok yağlı içeriklerden çok hoşlanmıyorsa bu senin favorin olmayabilir. Ama kuru karmaysa, kuruya dönükse, özellikle bariyere dair bir şeyler arıyorsan bunun üstünde çok tanıdığım bir ürün yok diyebilirim gönül rahatlığıyla. Bu ürünü akşamları kullanıyorum ben. Sabah için biraz yoğun kalabileceği için. Akşamları kullanıyorum. Sabah uyandığımda kesinlikle bir renk eşitliği, ciltte şöyle dokunma hissiyatı yaratıyor. Çünkü bu kadar dolgun ve nem dolu başka bir üründe e, bu kadar yakalamadım hiç. E, parlaklık oluyor ama o parlaklık böyle sebum ve yağdan gelen e, püskürme <laughs> gibi değil de sağlıklı bir parlaklık oluyor. Hatta ben bu ürünü e, Gece sürdüğümde de yani on beş yirmi dakika sonra emildikten sonra bile o hala da nemin benle beraber kaldığını görebiliyorum. Benim favori ürünlerimden biri. Zaten şöyle bir yorumlara vesaire baktığımda da e, estirdiğini görebiliyorum. Sen de kullanıyorsan, bu üçünden herhangi birini kullanıyorsan bir aşağıya yazmanı isterim. Senin de görüşünü almak bu anlamda keyifli olur. Benim Kore gözdelerim, en yeniler ve gözdelerim bunlar açıkçası. Lütfen aşağıya yaz, Arzu şunu denemelisin vesaire diye. Kesinlikle onlara da bakıyor olacağım. Bir de senden beni bir ricam daha olacak. Beni likelamanı, abone olmanı ve zilleri açmanı isteyeceğim. Umarım bunları yapanların cildi bebek gibi olur diyorum. Seninle başka bir macerada, başka bir videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.